Merhaba değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi'nde Yeşiltepe bölgesindeyiz. Ali abi bir sene e, aldı, bir sene içinde tatilini yaptı. Şu anda tekrar satışta. yedi yüz metrekare arsa içerisinde özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, geniş bahçeli değerli arkadaşlar. Geniş bahçeli. Tabi full mobilyalı aynı zamanda dört tane yatak odamız, salon, açık mutfağımız ve ebeveyn banyosu olmak üzere. Şimdi ya E, havuz başına geçelim. Ondan sonra detaylıca gösterelim. Gördüğünüz üzere sonradan tabii yandan pergüle yaptırdık. İşte ağaçlarımız büyümek e, büyüdüler, yani daha önce ufak göz, gözüküyordu. Burada begonvan ağacımız var. Tekrar böyle izole açısından çam ağaçları dikmiş, bahçe duvarları taş duvarlarla yapılmış. Tabii havuz korkuluğu da yapıldı. Ufak çocuklar düşmesin diye bina tarafında korkuluklar yap, yapıldı. Sabah sistemlerimiz, havuzumuz çalışır durumda değerli arkadaşlar ama şu anda suyunu doldurmadık. Tabi yaban otlardan kurtulmak açısından da muşamba serdik, stabize taşlar döşedik. Araç park yerimiz burada. Ön tarafta tamamen yola cepheyiz. Ee, güzel bir e, alan. Yeşiltepe'nin en güzel arsalarda olan bir villadan bahsediyoruz. Bir yaşında değerli arkadaşlar. Kullanılmadı. Bir yirmi gün, bir ay bir tatil sürecimiz oldu. Ondan sonra Ali abi Hollanda'dan e, iş yaptığı için satışa sundu. Benim bahçem çok geniş olsun derseniz işte size bahçe. Tabi Ali abi böyle toprakla uğraşmak istediği için e, peyzaj yapmadı. Yani çimle falan çok uğraşmadı. Burada gördüğünüz üzere zeytin ağaçları, limon, mandalina, e, narenci ağaçları özellikle dikildi. Tabi masraflar da yapıldı. Neler yapıldı? Örneğin e, her odasında, salonunda klimalar var. E, klimaların maliyetlerini biliyorsunuz. Aynı zamanda alarm sistemi var. Dört cephesinde güvenlik kamera sistemleri var. İnterneti bağladı, ısı pompasını bağladı. Aklınıza ne gelirse hepsini yaptı. Gördüğünüz üzere bahçe alanımız bu şekilde. Bütün kapı ve pencerelerimizde panjur sistemleri, sineklik sistemleri mevcut. Yani valizinizi alıp geliyorsunuz değerli arkadaşlar. Tabi bu verandada daha önce şey yoktu, pergüle yoktu. Pergüle sonradan yapıldı. Hatta fayansların derzleri daha atılmadı. Küpeşteler, mermer küpeşteleri yapıştırılmadı değerli arkadaşlar. Böyle geçici olarak konulmuş. Bunlar en kısa zamanda bitiyor. Şimdi evin içerisine doğru gideceğiz. Evin içerisine doğru giderken tabii projeyi çok beğeniyorum değerli arkadaşlar. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde burada bir antremiz var. Yani hall. Tabii geçmiyoruz. Alt katta bir tane yatak odamız var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen yatak odasının içerisine giriyorum. Şurada gördüğünüz gibi bir tane sürgülü kapımız var. Havuz alanına geçiyor. Panjurları açmadım çünkü çok zor oluyor. Burada düz zemin havuz kısmına gidiyor. Çift kişilik yatağımız var. Gardırobumuz karşıda. Burada da pencerelerimiz var. İki adet çift açılımlı. E, klimamız dokuz binlik. Gardırobumuz mevcut. Yatak odamız bu şekilde. Eşyalarımız sıfır. Hiç kullanılmadı. Hatta Ali abi kendini çok seviyor değerli arkadaşlar. Alt katta salon mutfağa geçmeden burada da bir banyo alanımız var.
Gördüğünüz üzere Hilton dolabı, klozeti, duş kabin, çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Yani olay bu şekilde. Tabi burada merdiven altında bir kiler alanımız var. Depo, ayakkabılık vesaire nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Salona geçiyoruz değerli arkadaşlar. <coughs> Son derece geniş, ferah bir salona sahibiz. E, mermer görünümlü altmışa altmış porselen seramik döşenmiş. Klimamız mevcut. İki tane penceremiz. Gene e, otopark alanına, verenda kısmına çıkış. İki tane sürgülü kapımız var. Tabi ev kapalı kaldı. Bugün ben açtım. E, dolayısıyla e, buzdolabı kapa, kapalıydı. Açtım havalansın diye. Çünkü kokar bu şekilde. Burada da ne yapmış e, Ali abi? E, güzel bir altı kişilik yemek masası konulmuş. Tabi e, mermer görünümlü bu masamızda çok e, şık bir şekilde yapmış. Alt kısmı, mutfak dolabının alt kısmı e, antresit renginde düşünülmüş. Zaten beyaz eşyasını da en kaliteli Arçelik malzemeden almış. Hepsinin markasını görüyorsunuz. Arçelik. Hepsi garantili. Mutfak tezgahımız gene mermerden yapılmış çelik evyemiz. Üst dolaplarımız e, lake malzemeden yapılmış. Hakikaten güzel. Burada set üstü ocağımız mevcut. Davlumbazımız mevcut. Bulaşık makinesimiz mevcut. Tabi e, kahve makinesi, kettle'ımız, fırınımız, mikrodalgamız ve buzdolabımız burada eksiksiz bir şekilde, eşyalı bir şekilde satıştadır değerli arkadaşlar. Karşı tarafta da güzel bir televizyon ünitemiz var. Gördüğünüz gibi hakikaten çok şık bir şekilde duruyor. Koltukların üzerinde örtüler var değerli arkadaşlar. Dediğim gibi hiç kullanılmadı bu malzeme. yirmi gün tek başına yaşayan bir arkadaşımız Ali abi. Dediğim gibi buradan gene selamlarımı söylüyorum. Çok sevdiğim bir insan. YouTube'u çok beğeniyorum, çok seviyorum değerli arkadaşlar. Çok güzel insanlar tanıdık. İnşallah bundan sonra da e, tanımaya devam edeceğiz. Çok güzel işler yaptık. E, tabii e, bu işleri yaparken de siz değerli takipçilerimizin sayesinde oldu değerli arkadaşlar. Şimdi alt katı tanıttıktan sonra, bahçemizi tanıttıktan sonra yukarıya çıkacağız. İki katlıdır. yedi yüz metrekare arsa içerisindedir. Yukarı doğru çıkarken alın kısımları siyah, üstü bej olmak üzere basamaklarımız yapılmış. Kare korkuluklarımız mevcut. Tabi merdiven aydınlatması için de sabit pencereler konmuş. Bunlara da stor perde dediğimiz perdelerle yapılmış. Ee, yukarıya doğru çıkarken tabii çatıya çıkışımız da burada. Yukarıya doğru çıkarken güzel bir hol alanımız var. Holda da güzel bir avizemiz mevcut. Tabii e, koridor devam ediyor. üç tane yatak odasına girişlerimiz böyle. Ben genel banyoyu tanıtayım. Genel banyonun içerisine geldiğimizde e, Hilton dolabımız üzerindeki seramik evye, tabii çamaşır makinesi yeri, e, gene e, seksen litrelik e, termosfonumuz mevcut. Duşakabinimiz hemen burada. Çift açılımlı vasıtas penceremiz de burada. E, beyaz eşyalarımız komple garantilidir değerli arkadaşlar. Şimdi e, ikinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odasına geldiğimizde çift kişilik yatağımız mevcut değerli arkadaşlar. Ön tarafta güzel bir e, Fransız balkonumuz var. İki tane çift açılımlı penceremiz var. Gardırobumuz da burada. E, gayet geniş, ferah bir şekilde dizayn edilmiş. Odanın biri ebeveyn banyolu. En son odayı tanıtacağım. Şimdi e, üçüncü odanın içerisine geliyoruz değerli arkadaşlar.
Üçüncü odamızın içerisine geldiğimizde tabi oda sayısı fazla olunca burada ne yapmış? İşte oturma grubu atmış. Buraya da dinlenme odası gibi bir şekilde düşünülmüş. Ön tarafta da güzel bir balkon alanımız var. İki odamızdan da bu balkona çıkışımız var. Balkona çıktığımızda havuz alanımızı falan tamamen görüyoruz. Doğa manzaralıyız. Tabi e, burada tabi haklı olarak deniz mesafesini soracaksınız değerli dostlar. Burada deniz mesafesi şöyle: Akbük plajına beş kilometre, Didim Altınkum plajına on iki kilometre mesafedeyiz. Değerli arkadaşlar, şimdi son odamızı tanıtacağız. Son odamızı tanıttıktan sonra videomuzu bağlayacağız. Bugün Aydın Didim Akyeniköy mahallesindeyiz. Yeşiltepe bölgesindeyiz. Ee, biraz ihmal ettik buraları çünkü çok yoğun işlerimiz vardı. Hemen dördüncü odanın içerisine girer girmez bir hol oluşuyor. Holun tam karşısında bir ebeveyn banyomuz var. Sinan'dan ricam, çünkü banyonun üzerinde çok fazla durmuyorum. Gene E, temper camla duşakabin, çift açımlı vasıtası, pencere vesaire hepsi aynı şekilde dizayn edilmiş. Tabi burada e, oda son derece geniş ve ferahtır. Çift kişilik yatağımız mevcut. E, sağında ve solunda komodinlerimiz var. Tabi iki tane de e, çift açımlı pencerelerimiz mevcut. Şifonyer yeri, e, makyaj yerimizi buraya dizayn edilmiş. Gene ön tarafta güzel bir Fransız balkon e, ve e, normal balkona çıkışımız var. Gardırobu da karşıya koymuş. Full eşyalı değerli arkadaşlar. Yani e, tabii e, arsanın konum ve lokasyonu da önemli. Burada şu anda bu konumda, bu lokasyonda arsaların fiyatları iki sekiz yüzden üç milyon T L arasında tabii. E tabii burada bir ev yapılmış, bir emek verilmiş, mobilya konulmuş, sıfır yapı, iskanlı, ifrazlı, hiçbir sıkıntısı yok değerli arkadaşlar. E, bu güzel villanın fiyatına gelince değerli dostlar, e, Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi Yeşiltepe'nin e, merkezi konumunda, merkezi yerindeyiz şu anda. yedi yüz metrekare arsa içerisinde dört artı bir, dört artı bir ebeveyn banyolu, açık mutfak, özel otoparklı, geniş bahçeli ve özel yüzme havuzlu olmak üzere mükemmel bir villa sunumu için geldik. Bu güzel villayı biz beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyata gelince değerli arkadaşlar, bu güzel villamızın liste fiyatı beş milyon iki yüz bin T L değerli arkadaşlar. beş milyon iki yüz bin T L. Elbette pazarlığa açığız. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.